Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda coğrafi koordinatları bulurken bizlere yardımcı olan paralel ve meridyenlerin özelliklerini inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Ekvator ile kutup arasında yer alan ekvatora paralel olarak 1 derecelik açılar ile geçen yatay çizgilere, dairelere paralel ismini vermekteyiz. Ekvator bizim başlangıç paralelimizdir ve derecesi sıfırdır. Ayrıca en büyük paralel dairesi ise ekvatordur arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere dünyamızın şekli kutuplardan basık, ekvatordan şişik olduğu için en büyük paralel dairesi ekvatora denk gelmektedir. Ayrıca ekvatorun kuzeyinde 90 ve güneyinde 90 olmak üzere toplamda 180 tane paralel dairesi bulunmaktadır. Kuzeydeki paralellere kuzey paraleli, güneydeki paralellere ise güney paraleli ismini vermekteyiz. Ayrıca paralel boyları kutuplara gidildikçe kısalmaktadır. Şekilde gördüğünüz üzere. Paraleller birbirlerine kesemezler ve birbirleriyle birleşemezler arkadaşlar. Ayrıca iki paralel dairesi arası mesafe her zaman 111 kilometredir. Paraleller doğu ve batı yönlü uzanmaktadır diyebiliriz. Evet, meridyenin özelliklerine bakacak olursak eğer başlangıç meridyeni 0 derece Greenwich'tir. Bütün meridyenlerin boyu eşittir arkadaşlar. Bunun temel sebebi ise kutuplarda birleşmeleridir. Kutup noktalarında birleşmeleridir. Ayrıca meridyenler kuzey ve güney yönlü uzanmaktadırlar. 180 tane doğuda, 180 tane batıda olmak üzere toplamda 360 meridyen bulunmaktadır. Doğudaki meridyenlere doğu meridyeni, batıdaki meridyenlere ise batı meridyeni ismini vermekteyiz. İki meridyen arasındaki zaman farkı her zaman 4 dakikadır arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Eğer ki videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.